İki kilo verir misin? Selamünaleyküm. Kolay gelsin. İyisiniz inşallah. Allah razı olsun. Sağ olasın. Var mı bir isteği? Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Yerli mi salatalık? He, yerli. Peki. Hayırlı işler. Hadi kolay gelsin. Ne kadar?
Ne kadar aldınız?
He? Kaça satıyorsunuz? Üç buçuk. Adam yedi lira dedi. Mardin'de öyle geçen gün bir toplantı oldu da. Peki kolay gelsin size. Hayırlı işler.
Bunlar iki milyon zaten gelir.
Adana. Evet. Evet. Tabii tabii tabii. Tamam. Tabii tabii tabii. Heh. Gel gel. Gel buraya buraya. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Hoş geldin abi. Sağ ol abi. Yerli bir şey var mı yerli? Nedir? Salatalık ne kadar? Salatalık? Evet. Yerli mi? Ne kadar? üç kilo on lira. Üç sana sağ. Kaymakam Bey. Yerlersiniz. Bu baş Allah razı olsun. Sağ olun.
Kızıltepe salatası.
Ne kadar kilosu?
beş lira.
beş lira.
Niye öyle? Yerli mi?
Yerlidir.
Nerenin? Buranın mı?
Kızıltepe.
Evet, Kızıltepe. Peki. Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol abla.
Hadi güle güle canım.
Sağ ol. Kolay gelsin.
Yapalım mı başkanım? Evet, tam, tam kapanma e, sürecinde özellikle üretici esnafımızın e, ürünlerinin çıkmaya başladığı bu süreçte hem mağdur olmaması hem de vatandaşlarımızın e, taze sebze meyve imkanına ulaşması açısından e, bugün e, sekiz Mayıs ve önümüzdeki on beş Mayıs Cumartesi günleri halk pazarlarımız Pandemi tedbirleri altında faaliyet sürdürecek. Bugün de belediye başkanımızla ve diğer ilgili arkadaşlarımızla hem pazarcı esnafımızı hem vatandaşlarımızı ziyaret ettik. İnşallah bu e, mübarek günlerde bu pandemi sürecini de e, sağlıklı bir şekilde atlatıp hem çiftçimizin hem vatandaşımızın güzel, e, kaliteli ürünlere kavuşmasını hem de çiftçimizin ürününün ve emeğinin karşılığını almasını sağlamak adına biz de her zaman buradayız, vatandaşlarımızın yanındayız. Herkese tekrardan hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar diliyorum. Teşekkür ederim.
Seçimlerimizi yaptık Kaymakam Bey'le. Gördüğünüz gibi izdiham yok. Ee, gerek belediye ekiplerimiz gerekse emniyet güçlerimiz güzel bir tedbir almışlar. Özellikle hijyen konusunda belediyemiz maske olsun, dezenfektan olsun vatandaşımızın ihtiyaçlarını pazar girişlerinde karşılamakta. Bu vesileyle ben de tüm Midyatlıların Ramazan bayramını kutluyorum ve e, hayırlı pazarlar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Ne yapalım Kaymakam Bey? Siz gidiyorsunuz.